At eğitmeyi öğrendim.
At eğitmeyi mi öğrettin? Öğrendim. Tamam kanka, ben yem yapmayı biliyorum. Dur. Yem için ne lan?
At yemi yap bana, geleyim halledeyim hemen.
Dur dur kanka. Sandıklarda havuç olması lazım. Bize havuç lazım. At yemi için havuç lazım kanka da. Ona bak bir sen. Sana zahmet.
Ben bizim adada değilim.
Neredesin?
En son nerede kayıt aldıysam oradayım. Sen de aynı yerde haldesin.
Evet, ben de öyleyim. Sen de hatta yanımdasın.
Evet.
Bu adada havuç var mı? Ona bir bakmalıyız. Eğer hepsini aldın mı?
Vardı, ben aldım topladım ben. Ha, hatta şeyde.
Tamam, tekrar çıkabilir. Bakalım etrafa. Bana muz lazım. Ha. Muz nerede? Ha, şunu. Honey, Rhino, Fishing. Ne? Olmadı, dur. What the fuck?
Bu ne lan?
Ha, dur bir dakika.
Evet.
Aa yok, dur lan, biz en son burada değildik ki. Ben en son bu adada değildim. Hatırlıyorum ben.
Ben başka bir yer buldum. Bu ne ya?
Ne buldun lan?
Kitap buldum. Karakter panelini açabilirsin diyor. Aa, artık taba basınca oğlum karakter panelini bayağı büyüdü. Yok lan. Evet. Ha, hayvan falan koymamı istiyor ya.
Nerede kitap?
Yok yok, büyümüyor büyümüyor.
Ben birazcık kanka çiftçiliğe abanacağım.
Aa, mavi mantar buldum lan.
Kanka bazı şeyleri almak için şöyle bir şey var. Bıçakla gidersen direkt kökünden kopartıp alabiliyorsun. Niye sanki arkanda bir bıçak tutmuş gibi konuştum ya?
Çünkü öyleyim. Öldüm galiba. <chuckles>
Dur şimdi kral. Spear, bunu koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Torch koydum. Yay koyamıyorum. Wooden perk'i koydum. Bu zaten pek bir işime yaramıyor. Şöyle bak. Fishing rod değil. Take de bunu. Bunu sonra buna at. Sonra bunu da buna geri at. Tamam, güzel. Taş lazım değil. Fishing rod. Bunu.
Aşk lazım.
Flint tamam. Yanan meşale zaten burada. Çekiç. Heh. Çekiç. O değil lan. Gerizekalı. Oh shit. Tamam, o zaman bunu at.
Take. 5'e al. 9'a al. Tamam, let's go.
Aa, köpek balığı geldi.
Oğlum dikkat.
Normal yüzüyordum, köpek balığı geldi. Artık denizde mi var bu?
Olabilir kanka. Aa dur. Ye.
Ama belli bir yerden sonra bırakıyor.
O zaman şeydir. O alanı koruyordur.
Peki ne var o alanda?
Ne bileyim ben.
Hadi gidip bakalım. Havuç neredeydi ya?
Havuç kanka sandıkta vardı.
Vay be Berk, hangi sandık olduğunu soruyorum.
Onu nereden hatırlayayım?
Havuç ve ne istiyorsun?
Ha, bekle kanka hemen söyleyeyim. K item değil. Bait nerede lan? Tool weapon mıydı? Tool ha. Kanka bait, horse baiting nerede? Rhino. Kanka iki tane havuç bu kadar. Havuç git.
Bu kadar mı?
Evet havuç. Sadece havuç lazım. Çim istiyor da çim var bizde. Ama başka nasıl şey yapacağımızı bilmiyorum ben. Başka bir şey istiyordur belki de. Yani ata binmek için belki. Aa, götüm donuyor. Aa. Tamamdır, şimdi yemek yemem lazım. Use it. Öyle değil gerizekalı. Ye. Bir dakika bir şey yapmak istiyorum.
Kim nerede lan?
Craft yap bakayım. Ne olacak? Floor yaptık, tamam.
Oğlum çimi nasıl topladık biz?
Kanka çim ya, bitkiler var ya, bitkilere sağ tık basınca direkt çim geliyor zaten.
Ha.
Evet. Anam az kala aşağı atıyordum kendimi mal gibi. Dünden beri bir tane clay bulamadık var ya.
O baiting'e nereden baktın?
Kanka. Crafting'de şeyde.
Ha şey.
Tools'ta. Animal Taming. Stove. Kaan bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Fırını bile buldum.
Vallahi mı?
Şey fırını. Demir dökme fırın. Ama kiln için malzeme yok. Demir dökme fırını nasıl yapabileceğimiz hakkında şey geldi.
Belki iki tane yem yaptım.
Güzel.
Yani bir tane at senin, bir tane benim.
Tamam. Tamam da
Ama
asıl soru şu kanka.
beyaz at benim.
Kanka ikisi de beyaz.
Hı hı.
Evet ikisi de.
Birisi kahverengi mi ne?
Bu adada kanka.
O zaman 3 tane at var.
Buranın tepesine siz çıktınız mı lan? Ha, çıkmışsınızdır.
Ne ki?
Kale vardı ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bizim hızlı geminin ikisi de kayboldu ha.
Yo kanka ben yerlerini biliyorum.
O zaman getir be.
Nasıl ama yakında değilim ki. Bir tanesi şeyde. Köpek balığının olduğu adada. Diğerini bilmiyorum. Sadece birini biliyorum kanka.
Hmm.
Bu ne kral? Bu ne böyle bok gibi yere düştü?
Ya atın olduğu adı hangisiydi?
Benim olduğum ada kanka. Ben evet atlı adadayım ben.
Orası mı?
Ben burada bırakmamıştım onu hatırladım bu arada. Ben en son hatırlarsan köpek balığıyla fight attık ya. Nasıl buradayız ben hala düşünüyorum şu an. Burada keçi meçi de var da. Bak. Birazcık daha ilerlersek bir şeyler daha bulabileceğimi düşünüyorum ama ne yapmam lazım onu bilmiyorum. Mesela şimdi Blue Pigment'i hiç yapmadım. Yap lan. Red yok lan bundan varsa dur. Yap şundan da. Hadi lan. What the fuck? Kanka çok saçma bir şey var.
Ne oldu?
Ben havuçla ilgili bir tane şey yapabiliyorum. Ama şöyle saçma bir şey var. Üstümde havuç yok.
Nasıl yani? <laughs> Kaan bir şey soracağım kanka. Sen de K-Tools'ta mesela bak K-Tools'tan başlayarak sıra sıra aşağıya doğru hepsini söyleyebilir misin? Yani şunu söylemek istiyorum. Hani yazıyor ya mesela 25'e 50, 47'ye 147. Sadece şunu istiyorum. Yani 25, 47, 12 falan bu.
K-Tools nerede ki?
Ha?
K-Tools.
K-Tools değil bak.
Ha.
Sadece K-Items'tan hepsini bak. Food Tools mu? Bunların sadece sayılarını istiyorum.
26 39 K'den başladım. 26 K 39 8 4 27
Tamam. Evet. Tamam.
16 2 15
Tamam.
31 0 21 42.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Şimdi bana K items'taki en son şeyi söylesene bana.
Ha, ha. En son şey.
Yani en son sonucu da göster.
Steel plate.
Ne?
Steel plate.
Steel plate. Steel plate.
Demir plaka gibi bir şey.
Ha şey, çelik plaka. Steel. Dedim bende o yok ha. Sadece benden bir fazlan o.
Aa.
Allah diyor bir şey bak. Abi denizin dibinde başka bir şey de olması lazım ya.
Oğlum var var, çok şey var kanka, vallahi var ama nasıl toplanıyor bilmiyorum.
İşte ben de bilmiyorum. Ben sadece bir şey buldum. O da işte başka bir boka yaramıyor. Bambudan ne yapabilirim mesela? Witcher Tools mu? Stool. Bu ne? Aa yok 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 sağ ol. Oturakmış. Bu sadece ette kullanılıyor. Son maç. Şunu yap lan. Şunu yap, bir şey öğrenirim illa bakayım. Bir gelişme var mı? Yok. Her şeyi yapacağım. Ekip desem mesela bir yeri boyayabiliyor muyum? Yok, boyayamıyorum. Band. Log stall. Press. Bonfire mı?
Abi ya bu adamlar
Hı.
atın yanına yemle gidiyordu.
Kanka şöyle geldin mi, burada mısın sen? Ha, tamam.
Yemle.
Yemle gitmeyeceksin. Ben onu fark ettim kanka, şöyle yemi yere koyuyorsun. Bak yaklaşma. Şu an şey çıldırdı. Şu an yaklaşma. Bekle, sakinleşecek ya. Yanına gideceksin. Şöyle görebileceği bir mesafeye bırakacaksın, sonra kaçacaksın. Ben bir tanesine öyle yaptım da nasıl taming yapacağımızı bilmiyorum ama. Sadece bunu biliyorum şimdilik.
Hı. Ben yaptım.
Ne yaptın? Nasıl yaptın lan?
Bir saniye, nerede lan? Atım nerede?
Karım nerede? <laughs> Tame'ledin mi lan? Ana. Sürebiliyor muyum ben de?
Ha, ismine bak, ismine bak.
Beyaz Saray. Ben binemiyor muyum? Ha yok, sana özel.
Köpek.
Kral pışarlarım ha. <laughs>
Fazla oğlum.
Saldırı oğlum mu? <laughs> Ne yapacak? Dişleyecek mi?
Diyorum. Gel sana vereyim de şunları, git şey yap.
Nerede yok? Yok ki bir tane daha.
At bul kendine.
Ver bakayım ne vereceksin? Dur yanlış trade'e bastım. Ya bu geri zekalı.
Ay. Bak var, bir tane daha vardı ya.
Nerede işte asıl soru o.
Bak aha, bak, aha.
Neyse. Nerede lan?
Bak burada.
Ebenin... <laughs> Nasıl yaptın lan söyle de.
Bak şimdi yemi koyuyorsun, üstünde baloncuk çıkıyor onun, tamam mı? Yemek işareti.
Hı hı.
Sonra yanına gidiyorsun, Q'ya basıyorsun, hayvan sevgisine basıyorsun.
Tamamdır dur. 0.
Şuradan inşallah görür. Gel oğlum. Hadi gör. Biraz tepende ama. Hadi. Aha.
Hah gördü. Git yanına. Q'ya bas.
Sakin.
Sev onu. 2-3 kere seveceksin öyle. Q'ya bas.
Aha. İsim. Tamamdır. Düldül. Gidiyoruz oğlum. Öf. Deh tık tık. Lan biz bunları nasıl götüreceğiz? <laughs>
Kanka gemiyle götürülebiliyorsun.
Düldül sakin ol oğlum. Tamam. Deh düldül. Aa, aklıma çok saçma bir şey geldi. Yol yapalım mı lan?
Hayır.
Ne demek hayır lan?
Niye onunla uğraşacağım ya? Daha ilk adadayız anasını satayım.
O sırada dünyanın merkezine kazan kal. <laughs>
<laughs>
Hop, o vallahi zıplıyor da. Mükemmel. Düldül. Hop. Aferin oğlum. Mükemmel oldu be. İnşallah çatlayıp ölme yok değil mi? <laughs> Neyse bir yerde hayvan durup ölüyormuş bir anda. Üzülürüm bu arada. Tamam oğlum sen sakince bekle burada. Ben geliyorum.
Birbirini 2 dakika tanıyan erkekler.
<laughs> Burası neresi lan?
Neresi neresi?
Burası.
Burası neresi?
Oğlum bu kalıntıdan bahsediyorum.
Atın nerede lan? Aa atın ölüyor.
Ne diyorsun lan?
Enayi seni. Atı öyle bırakırsan tabi.
Nasıl öldü lan? Bekliyor orada bak. Ben çıkacak yolu bulamadığım için tehlikeye atmak istemedim onu. Anam. Bak bak. Spiderman mübarek. Hop ağaca tutun oğlum. <laughs> Oyun abartma lan. <laughs> Dur bir dakika burayı araştırmak istiyorum. Dur oğlum sen burada kal bakayım. O neydi öyle?
Lan.
Ne oluyor lan? <laughs>
Sakin ol lan.
Kaan bir çık kanka. Ağacı keseceğim de. Ağacı keseceğim. Çık şuradan. Bak ata vuracağım şimdi. Oğlum burada kırılıyor.
Evet. Bak aşağısı kırılıyor. Şu bekle. Şuradan vuralım.
Korkma gel oğlum gel, o mal o mal. Bırak gel.
Let's go Düldül. Elimizde meşale tutabiliyormuşuz lan. Düldül sen yüzebiliyor musun? <laughs>
Kanka atı çağırabiliyorsun he.
Onu görmüştüm de neydi o?
Q yine.
Q mu? Yani bak bir dün videodan baktım kanka, adamlar neye koyuyor söyleyeyim mi? Raft var ya.
Ha.
Ona koyuyor atı. Rafta tutuyor hani şöyle söyleyeyim. Bir de şöyle 3 kişiler, biri atla önde duruyor, biri arkada duruyor, bir tanesi de raftı sürüyor. Manyaklar ya. Şimdi Kaan o zaman şöyle bir şey yapalım kanka. Yolu bulmamız lazım. Şu yanımızdaki yer neresi?
Bizim adam.
Karşısı mı? Bizim ada mı? What the fuck? At yüzebilir mi lan? Anam sakin ol Düldül. Düldül sakin ol. Action arama Kaan. Uf. Adada raft vardı lan.
Söylüyorsun.
Ananı. Düldül oğlum dur sakin.
Burada kal tamam mı?
Tamam. Hayvana diyor.
Seninle konuşmuyorum belki.
Biliyorum. Burası neresi lan? Siz buraya daldınız mı?
Daldınız mı?
Burada bir dalmalık yer var kanka.
Ha daldım ya. Ben oraya oyunun başına daldım belki.
Ne bileyim oğlum.
Kes sesini be.
Tabii. Senin gittiğin yollarda benim ayak izim var ya.
Evet, siktir.
<laughs> Hop. Anam. Ha bu ne?
O zaman alıyorum, almaya geliyorum.
Sakin ol oğlum. Sakin ol. Niye zıplamadı lan bir an?
Kanka biraz yürüyeceksin öyle zıplıyor. Çağa kalkıyor diğer türlü.
Kaan.
Ne var lan?
Kanka plank buldum.
Plank mi oldu?
Evet.
Aferin.
Aferin ne? <laughs> Evet. Dur şimdi nerede? Bu muydu? Evet. Irkçılık yapmayın.
Ha mal o benim ya.
Senin mi?
Hı, benim atı koysana şuraya. Benim atı koy. Bak atım bu olacak. Koy şuraya.
Lan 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 lan. Oğlum gel. Ben tutamam atı. Sen sürebil.
Kendine bin.
Dur dur dur.
Ver.
Dur dur. Çık. Ayarlayacağım.
Dalga geçiyorsun herhalde.
Heh. Tamam. Tamamdır. Hareket etme fazla.
Hı hı.
Orada şey var. Ben yaptım onu. Bağlama yeri var. Bağla hayvanı.
Nasıl yaptın ya? Ne ara yaptın oğlum?
Oğlum ben onu merak ettim. Oyunun başında yaptım. Dedim şimdi bir tane keçi meçi yaparız. Kaçar sonra çıldırırım. Yapayım şimdiden.
Hiç gerek yok dedin. Şimdiden halledeyim ben onu.
Aynen. Orada zaten ya birazcık saçma bir şey görürsün. Bir tane çubuk var, yanında ip var. Atla. Kim o? Heh. Gördün mü? Heh, o. Bağla ona. Düldül. Dur.
Bağlı mı kaldı şimdi?
Bilmiyorum. Bağla ona. Bas. Sağ tık yap. Heh. Bağlandı galiba. Tamamdır. Gel şeye gidelim. Benim düldül almaya. Anam. Düldül sakın bana gelmeye çalışma.
Yapsana. Islık çalsana.
<laughs> Lan yürü git lan. <laughs> Sonra sudan çıkartamayacağım. Boğulacak. Ve kanka orada plank var. Benim onu almam lazım. Bir şey atıyorum yere. İnşallah yere atmışımdır. <laughs> Bize raftın üstünde kalıyor. <laughs> Düşmüyor. Dur kanka şuradan tahtayı alayım. Şu tahtayı al kral. Tamamdır. Düldül gel oğlum. Şimdi yolculuğa çıkacağız Düldül. Haydi bismillah.
Dur dur geri git.
Boğuluyor kanka direkt. Dur sakin ol, sakin ol.
Şu duruşa bakar mısın ya?
<laughs>
Dünyanın en sağlam kayığı. Lan lan, Düldül'ün ayağı yamuluyor. Düldül sakın oğlum. Bir tane oyun oynamıştım kanka. Windbound diye. Belki görmüşsündür. Onda sudan şeyler fırlıyordu. Termit gibi bir tane şey vardı.
Tövbe ya Berk.
Ha, şu an kullanamıyorum bunu. Dur ben de yapayım bir tane.
Niye? Aa şerefsiz hayvanı nasıl vurduysa canı gitmiş hayvanın.
Bir dakika. Nasıl yapmıştım lan ben onu? Bundan mıydı? Heh. Tamamdır. Gel oğlum. Set free ne? Özgür bıraktı. Break company bond ne? Nasıl bağladın kanka?
Kanka ne yaptım biliyor musun? Geldim buraya saatlik yaptım. Bastım onun üstüne. Async.
Ne?
Async. Async. Async var. Async. Async'e basıyorsun oluyor.
Q ne? Sev oğlum sev.
Haberin üstüne bir kere tıkla.
Ha ha.
Oraya gelince ama.
Ha tamam geldim. Bak tıkladım. 3 şey çıkarttı.
Ne yazıyor?
Rename, set free, break company bond.
Break Company Bond'a basıyorsun.
Tamam. Ha, async.
Tamam mı? Heh.
Tamam mı?